Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar yepyeni bir video ile karşı karşıyayız. Şimdi bu önümüzdeki süreçlerde Mega Boğa Rallisi'ni bir konuşacağız. Mega Boğa Rallisi'nin nasıl bir zamanda, nasıl bir şekilde gelebileceğini size birkaç bilgi olarak verebileceğim. Şimdi Mega Boğa Rallisi'nin gerçekten e, gelen iki bin yirmideki o iki şekildeki oluşan, iki bin yirmideki oluşan birikimle beraber iki bin yirmi birde iki defa e, bir şekilde e, bir Kasım ayına denk gelecek şekilde o döneme altmış dokuz binin gelmesi onun öncesine ve öncesindeki o büyük düşüş birinci çeyrekteki gelinen e, sizce gerçekten büyük mega boğa rallisi miydi? Önümüzdeki süreçlerde bize ne gibi bir yol gösterecekler? E, bunu bir konuşacağız. Önce intromuza geçelim. Daha sonra bu konuyu bir detaylıca inceleyelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Bitcoin ve altcoin'lerde yatırımcıların hep beklediği ne? Büyük mega boğa rallisi. Şimdi mega boğa rallisi şu anki görünen kısımda ana çatı Bitcoin'e bağlı bir şekilde bekleniyor. Şimdi bunu herkes biliyor. Bunu herkes, yani bir çocuğa da sorsanız bu işin içinde olan o da o bile bunu söyler. Ama şimdi şöyle bir şey. Mega boğa rallilerinde e, bu gelinen noktada, yani geldiğimiz noktayı konuşacak olursak iki bin on sekiz, yani iki bin on altıyı ele alalım. iki bin on sekiz demeyelim de iki bin on altıdan geldiğimiz noktada, yani iki bin yirmi iki, aslına bakarsanız iki bin yirmi birin Haziran ayına kadar, Haziran ve ortasına kadar bakacak olursanız mega boğa rallileri e, aslında bir e, geliş için bir kendisine bir yol gösterici bir harita iş, işlemi kısmı yarattı. Diyeceksiniz ki bunu nasıl yarattı? Sevgili arkadaşlar, bir şekilde o döngünün daha öncesinde iki bin yirmi birin Haziran ayının öncesinde devletlerin Bitcoin'e bakış açısı olumsuz ve nötrdü. Şimdi gelinen noktada planlama yapılan şekilde devletler, bu <clears throat> ana çatı devletleri, Amerika Birleşik Devletleri ve Batı ülkeleri ve bunu takip eden egemen uluslar, egemen ülkeler yeni kurulacak dünya düzeninde, yani ekonomik dünya düzeninde ki bunun işte belirtilerini I M F'de veriyor, Dünya Bankası da veriyor, birçok şekilde paranın e, işleyişiyle ilgili e, raporlar sunan e, dünya devleri ya da onunla ilgili bu gerçekten bu kurumsal niteliği taşıyan devletlerin yönetimindeki e, birimler bununla ilgili işaretler veriyor. Nasıl bir işaret veriyor? Bu enflasyonun, bu Covid pandemi sürecinin akabindeki gelinen noktadaki basılan paraların mücadelesiyle ilgili yapılan enflasyonist bu mücadelenin sonrasında yeni bir para ve yeni bir dünya düzeni, ekonomik dünya düzeni oluşturacağını söylüyorlar.
Şimdi bu yeni dünya düzeninde yeni oluşturulacak ekonomik sistemde muhtemelen yerimize, yani yerini alacak, bu sistemin yerini alacak kısım dijital paralar. Diyeceksiniz ki nasıl? Arkadaşlar bir kere bu bankacılık sektörü, finans sektörü ki beklenen zaten en büyük e, kısım burası. Bankacılık ve finans sektörü özgürleştirilmek için, dünyanın daha böyle bankacılık sistemini özgür bir şekilde kullanıma sunulması için bu <clears throat> dijital paranın, dijital blockchain altyapısının, artık siz nasıl derseniz holochain altyapısının ya da işte blockchain altyapısının daha birçok e, ağın kurulmasıyla beraber bu sisteme geçiş yapacaklarının işaretlerini vermişler arkadaşlar. Verdiler iki bin yirmi birden itibaren. Şimdi e, nasıl olacak bu işler? Yani biz aslında buradan mega boğaya geçeceğiz. Şimdi biliyorsunuz geçen sene bu işin e, kompedanı olan, bu işin uzmanı olan borsalarla, bu işin uzmanı olan e, sistemin e, kurucularıyla, işte borsa kurucularıyla kimdir? F T X borsasının sahibi Sam Bankman, işte Coinbase'in C E O'su, ondan sonra Binance'in C E O'su, birçok şekilde bu adamlarla devletler e, resmi, gayri resmi görüşmeler sağladılar. <clears throat> Blockchain altyapısının ve yeni gelinecek sistemin altyapısının kurulumuna ilişkin. Şimdi buradaki e, hazırlık taslağı aslında buydu. Şimdi e, devletler bu işe artık mecburen bir bakış açısı vermek zorunda kaldılar. O geldiğimiz dönemle itibaren. Diyeceksiniz ki ne? E bunun bize ne faydası olacak? İşte arkadaşlar e, ana çatı işte neresi mesela? Amerika Birleşik Devletleri. Ana çatı Amerika Birleşik Devletleri bunun en büyük bariz örneği olarak Bitcoin'i elinde tutmaya çalışıyor. Bunu nasıl yapmaya çalışıyor? BlackRock gibi şirketlere e, birçok böyle dünya devi, böyle finans yönetim birimi olan dünya devi şirketlere gireceksiniz, yapacaksınız diye işaretler veriyor. Bununla ilgili de bu dünya devi şirketler işte bu borsada şey olmuş, yani hani profesyonellik taşımış kurumlardan raporlar istiyor. İşte nasıl bir etki tepki yarattı, nasıl oldu, nasıl yaptı. Bunlar da ona göre topluyorlar arkadaşlar. Bitcoin topluyorlar. Altcoin sepeti yapıp topluyorlar bizim yaptığımız gibi. Aynısını bakacak olursanız bizim yaptığımızın benzerini, benim daha doğrusu yaptığım stratejinin benzerini yapıyorlar. Ben değil yani adamlar da aynısını yapıyor. Bizim yani bir, bir avuç insanız dünyada, belki de to- toplasanız şöyle bir avucunuzun içi kadar bir insanız. Bunlar da öyle yapıyor. Aynısını Grayscale yapmıyor mu? Bu şeyin sahibi, Bitcoin tutucusu, büyük Bitcoin tutucusu. E, ismini söylemiyor. Hep söyleyince düşüyor biliyor musunuz Bitcoin? Onun için e, Şimdi benim size söyleyeceğim şu ki yani bunlar en son işte beklenti oldukları durum Amerika Birleşik Devletleri'nin bunlara regülasyon getirmesi, yani bir kanun taslağının sunulması ve bunun bir kanun e, taslağın içerisinde yer alacak şekilde bir garantiye alınmasıyla beraber muhtemelen büyük bir mega boğa rallisi gelecek arkadaşlar. Bakın büyük mega boğa rallisi gelecek. Ben şimdi size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. iki bin yirmi birde yaratılan o iki döngüdeki rally mega boğa rallisi değildi. Normal e, bir Bitcoin'in e, yükseliş trendine girmesi için yapılan bir yükseliş rallisiydi. Yani mega boğa rallisi değildi. Yani mega boğa rallisi geldiğimiz dediğimiz konu Bitcoin'in çok yüksek bir tepe fiyat olması demektir. Olması demektir. Nedir? Dünyadaki tüm insanlığın tüm insanlığın en azından yüzde altmışın yüzde yetmişin bu işe girmesi amacı taşıması için yapılan bir hamle yapılacak. Nasıl? Bununla ilgili dünya devleri, dünya devletleri, işte Amerika Birleşik Devletleri dahil bu sektöre bir kanun taslağı getirecek. Bu kanun taslağıyla beraber bu sektörün e, devlet denetim kısımları, işte buradaki S E C gibi dünyanın düşünün Fransa, Almanya, İngiltere, Japonya, Kore gibi devletler bunlara e, taslakları oluşturup hızlıca bir e, koruyucu varlık niteliği taşıyan kararnameler, kanunlar çıkarması lazım arkadaşlar. İşte bunların olduğu zaman muhtemelen işte beklenti, bu kurumsalların beklentisi, borsaların beklentisi, Coinbase gibi, işte Binance gibi, bunlar neticede planlama uzmanları var. Yani fizibilite etüdü yapıyorlar dünyanın her tarafında. E, görünen kısım iki ya da üç yıl gibi görüntü veriyor. Şimdi diyeceksiniz ki tamam o zaman e, Bitcoin halvingi ne olacak? Tamam, Bitcoin halvingine doğru denk geliyor. Bitcoin halvingi sonrasına denk geliyor ama arkadaşlar unutmayın şunu. Kimse size göz göre göre para kazandırmaz. Bakın şimdiki edindiğiniz tecrübeden dolayı söylüyorum ben. Göz göre göre kimse size para kazandırmaz. Bitcoin halvinginin geldiği dönemde tam bitti Bitcoin halvingi. Tam gerçekleşti. Tam yarılanma gerçekleşti. Bloğun birisi çıktı. Bütün şeyleri dağıldı Bitcoin'de. Ortaya bir Bitcoin çıktı ortaya. Bütün madenciler bunu kaptı. Siz inanıyor musunuz arkadaşlar bunun gerçekleşmesiyle beraber göz göre göre kurumsalların, bu işin yapan market maker'ların size para vereceğini? Böyle bir şey yok. O zaman herkes BlackRock'ta dahil, sen on bin dolar koymuşsun, beş bin dolar koymuşsun. BlackRock o zaman bu işin içine iki trilyon dolar koysun.
O, o gerçekleştiği zaman. Neden? iki trilyon dolara on trilyon dolar olsun. Böyle bir şey yok. Bu adamlar nerelerde topluyorlar biliyor musunuz? İşte bu ekonomik e, enflasyonist yapının tam olduğu bölgede toplayıp bu ne zaman gerçekleşir? iki bin, e, işte iki bin yirmi dörtte farz edin ki tam yarılanma gerçekleştiği zaman bu adamlar artık iki bin yirmi beşe veyahut bir önceki yılına, yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi üç yılına belki de bir şekilde bir mini bir rally yaptırıp oradan kar realize edip iki bin yirmi beşte belki de yapabilirler bunu. Belki iki bin yirmi altıda yapabilirler. İşte ben onun için her zaman şu konuyu ele alıyorum. Kısa, orta ve uzun vade sepeti. Sağlam projeye girirseniz, sağlam bir şekilde bir projenin içerisinde yer alırsanız, beş tane dört tane kısa vade sepetiniz olursa, ben hep bunu anlatıyorum işte. Diyelim ki elinizde bir varlık var. beş bin dolar zamanında işte topladınız. Ne zaman? Bu doğru, ben Türk yatırımcısı için söylüyorum. Doların tavan fiyatı olmadığı dönemde işte sekiz liralardayken, altı liralardayken beş bin, on bin dolarınız var. E işte bunun e, bir kısmıyla yüzde ellisiyle mutlak surette sizin kısa vade sepeti oluşturmanız lazımdı. İşte ben onun için kendi şeyimi söylüyorum, fikirlerimi söylüyorum. Yapın diye diretmiyorum, yapın edin diye diretmiyorum. Sizin bileceğiniz bir şey. Kısa vade sepetiniz oluşursa bu döngüye geldiği zaman bazı projeler var ki işleri bitmiş, her şeyi hazırlamışlar. Sadece beklentileri ne arkadaşlar? İşte e, beklentilere hafif bir ivme kazanması. Yani Bitcoin'in, o adamların Bitcoin'in altmış dokuz bin yetmiş bin dolar olması umurlarında bile değil. Bitcoin'in bazı projeler Bitcoin'in e, iyi bir ivmeye girmesi, yatay bir düzleme girmesi. Bu yirmi beş bin olur. Bir ay boyunca yirmi beş binde kalır, yirmi dört binde kalır. Bir bakarsınız ki o coinler pat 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 yukarı atar kendisini. Böyle böyle vura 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 kıra kıra atarlar kendisini. O nedenle kısa vade sepeti sizi o döngüye gidene kadar, döngüye gidene kadar sizi bir şekilde karşılayacak, maddi karşılıklarınızı karşılayacak seviyede bir şekilde gelmesi lazım. İşte bu dönemde aldığınız orta ve uzun vade sepetleriniz de o döneme geldiğimiz zaman size çok güzel para kazandıracak bazı projeler olması lazım. dört yıl. Benim dediğim var ya böyle arkadaşlar, bakın iki artı iki. Ne anlattım? iki artı iki. Buradaki anlatmak istediğim iki yıl proje akümüle olma süreci, iki yılda birikimin tam olarak tavana çekilme süreci. İşte tam bir şekilde Bu projeler o döneme işte halving sonrası kurumsalların regülasyonları alması, spot Bitcoin'in almasıyla beraber birdenbire bir bakacaksınız bir gecede orta vade ve uzun vade sepetinizde bir tanesi bir bakmışsınız ki ne on bin x, yirmi bin x olmuş vaziyete gelmiş şekilde göreceksiniz. Bu bir stratejidir. Bu benim stratejim. Kimseye al, yap, zorlan, bunu yap diye bir şey yok. Ben de bugün aldım, sabah aldım, akşam sattım. Zaten adamların en büyük özelliği bu. Sana alsatı gösteriyorlar. Neden? Alsatı yapan büyük balinalar yani böyle yirmi bin dolar, on bin dolarla yapmıyor arkadaşlar. yüz bin dolarla yapmıyor. Minimum bazda on milyon dolar, yirmi milyon dolar, milyar dolarla yapıyorlar bu işi. bir milyar doları koyuyorlar. Bir gün sonra bir likit ediyorlar insanları. bir buçuk milyon dolarla çıkıyorlar. Bunu ayı sezonunun sürecinde her zaman gerçekleştirdiler. Ama bizdeki yatırımcı nasıl biliyor musunuz? Genelde bizim yatırımcılar bu işe aynı bir bahis şirketi gibi, iddia gibi görmeye çalışıyor. Bunu geldiğimiz noktada Bitcoin ve altcoin'ler, market maker'lar, balinalar, kurumsallar bunu size göstermiyor mu arkadaşlar? Yapmayın diye likit ederim diye size kaç defa yaptırmıyor bunu? Alsatta likit ediyorlar. Bakın bütün pozisyonların hepsini tasfiye ettiler. Gözünü şu anda sadece spot piyasaya diktiler. Spot piyasanın da içini boşaltmaya çalışıyorlar. İşte bu proje boştur. Düşürdükçe düşürüyorlar. Arz çoğaltıyorlar falan. İşte bu kendiler de projede bunu çok bir fırsat olarak gördüğü için bunu genel anlamda, genel itibarda tam bu sezon iyi bir şekilde kötü bir ivmede olduğu için bunu iyi değerlendirmek için işte bir arzı yükseltiyorlar. Fiyatını düşürmeye çalışıyorlar. Buradan yatırımcıyı spotta çıkarmaya çalışıyor. Çünkü spotta yatırımcı çıkmazsa yarın bir gün yükselişte büyük kazançlar elde edilebilir pozisyonuna geçecek. İşte bunları iyi bir şekilde, iyi bir şekilde stratejik olarak bir şekilde kafanızda iyi oluşturmanız lazım. Ben her zaman söylüyorum. Bu dönem, bu dönem size bir fırsat. Amerika'nın ilk kurulduğunda altına hücum gibi insanlar gelmiş ya, burada altın bulmuşlar böyle. Yükselmişler, gitmişler. Onlara böyle maden ocakları, ne bileyim tren yolu, büyük tren yolu uzun böyle posta yolları falan kurmuşlar. Bu da bunu da aynı bir şekilde böyle görün. Şu anda bu iş altına hücum gibi bir iş. Bu işin e, stratejisi belli. Bir şekilde sakin, stable, yani stabil bir şekilde, yani beyninizin bir şekilde psikolojik travmalara değişkenlik göstermeden böyle çelik gibi bir e, psikolojiyle bu işe bakış açısı ve önümüzdeki süreç neresi? iki bin yirmi altı. iki bin yirmi altıya kadar ne yapacaksın? Bu ani yükselişler olacak işte. Bu Bitcoin'in yüz bin dolar, yüz elli bin dolar, iki yüz bin bunlar büyük yükseliş değil Bitcoin için.
Net size söyleyeyim. Bu adamlar bu kadar para e, topluyorlar, Bitcoin topluyorlar. Alttan O T C cüzdanlarına, özel cüzdanlara transfer ediyorlar. Daha geçen bir makalede kurumsallar e, Coinbase C E O'suyla konuşmuş. İşte bakın siz de araştırabilirsiniz bunu. Coinbase'in şeyinde de var, raporlarında da var. Web sitesine girdiğiniz zaman kurumsallar diyor ki biz toplayacağımız kadar dijital para topladık BlackRock. Abi bunu kim biliyor ama? Bunu kim biliyor? Piyasada kimse biliyor mu bunu? Hangi cüzdana topladınız, nasıl yaptınız? Hangi e, işte güvenlik şeyinin içerisinde tutuyorsunuz? Bunların tamamını e, yani sizin bilmeniz lazım. Bunlar ne? Bitcoin'in iki bin yirmi altı, iki bin yirmi beşin sonunda, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz o dönemler bunun tam bir dehşet derecede böyle bir boğanın her tarafa vurup çıkması anlamını taşıyor. Benim tahminimce beş yüz bin dolar, altı yüz bin dolara gelme ihtimali var minimum bazda. Belki oradan aşağıya bir iner böyle üç yüz bin dolara, dört yüz, geri bir bakarsınız bir milyon sekiz yüz bin dolar olduğunu düşünün ki olmayacak diye bir şey yok. Regülasyonlar gelsin, spot Bitcoin E T F'i kabul edilsin. Dünya devletleri bunları resmi bir nitelik taşıyacak bir şekilde <clears throat> bir şekil oluştursun. Bankacılık sektörü globale dijital paralarla globale geçiş yapsın. Bankacılık sektörünün Metaverse ve Web üç ile beraber bu global dünyadaki bu I O T yani I O T şeydir, I O T yani nedir burada? I O T teknolojisini kullanıma açsın. Ee, ve bunlarla itibaren bunun gibi böyle beş on tane adımın gerçekleşmesiyle beraber önünü alabilme, alabilecek durumda olmayan bir Bitcoin göreceksiniz. Ve altcoin göreceksiniz. Sağlam bir şekilde duranlardan bahsediyorum. İşte buradaki ne demek istediğim, bakın Bitcoin bu seviyede kaç gündür sağlam bir şekilde bazıları durmaya çalışıyor. Bunları göz ardı etmeyin. Bunları dikkatlice takip edin. Benim size diyeceğim, e, sepetlerinize sahip çıkın. Sepetlerinize sahip çıkın. Burada verdiğim bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Kimseyi suçlamayın. Aldıklarınızda ben senden dolayı aldım, ondan dolayı aldım diye dövünmeyin. Kimse size zorla sepet yaptırmıyor. Elinizin iki parmağınızın ucunda, iki parmağınızın ucunda yaptığınız sepet. O nedenle kimseyi burada suçlu görmeyin. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler diliyorum.